Sizlere origami yani kağıt katlama sanatıyla kelebek yapmayı göstereceğim. Önce kağıt ya da kartonları kare şekilde kesiyoruz. Bize sadece karton ve makas gerekli. Sonra bu karemizi katlama kenarları oluşturacağız. Öncelikle sağ taraftan aşağı doğru katlıyoruz. İyice bastırıyoruz ve bunu açıyoruz. Daha sonra aynısını sol üst kenardan da yapıyoruz. Yine katlama çizgimizi oluşturuyoruz. Onu da bastırıyoruz. Şimdi şeklimizde katlama kenarları oluştu. Ee, yukarıdan aşağı ikiye katlayacağız. Daha sonra sağ taraftan içe doğru kağıdı itiyoruz ve üçgen oluşuyor böylelikle. Diğer katlama çizgisine kadar itiyoruz ve yine bastırıyoruz. Sonra bu şeklin sol tarafındaki kenarını kaldırıp sağa katlıyoruz. Kare ve üçgen yan yana duruyor gibi oldu. Şimdi sol tarafta e, kareni ittiriyoruz ve yine üçgen oluyor. Daha sonra da şeklimizin sağ tarafındaki kanat gibi üçgen kısmı bir tanesini sol tarafa katlıyoruz. Evet, elimizde böyle bir şekil olması lazım. Ee, böyleyse doğru yoldasınız. Daha sonra bunların hepsini katlayıp böyle dik üçgenimiz oluyor. Onu da şimdi makası kullanacağız. Ee, makasla sağ alt kenarı hafif oval kesiyoruz. Burası bizim e, kelebeğimizin kanat uçları olacak. Daha sonra elimizde böyle bir şekil oluyor. Dört tane kenarlı. Bunu ortadan ikiye açıyoruz ve şeklimizi ters çeviriyoruz. Şimdi son dokunuşlara geldik. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki ilk katı içe yarım katlıyoruz. Ve daha sonra aynısını sol tarafa da yapıyoruz.
En sonda altta görmüş olduğunuz üçgen kısmı arkaya doğru katlayıp tekrar öne getireceğiz. Şeklimizi çevirip göstereyim. Burayı iyi do-, iyice içe doğru alıyoruz. Zorlanmamak için ben yukarıdaki kısmı biraz içe katlayacağım. Bir katını. Böyle katladım. Üçgen kısmı öne doğru getiriyorum ve katlıyorum. Gördüğünüz gibi kelebeğimiz ortaya çıktı. En son dokunuş olarak da ben kanat kısımlarını biraz parmağımla düzelteceğim. Üst ve alt kanatlara aynı şeyi yapabilirsiniz. Evet. Kelebeğimiz oldu. Çocuklara, e, beyaz kağıda resim çizdirip ondan da yine kelebek yapabilirsiniz. Hatırası olur hem. E, bunu ben kare yapmak için öncelikle içe doğru katladım üçgen. Kestim. Sonra diğer kenarı da ters şekilde katlayacağım. Eğer iki taraftan da eşit şekilde böyle katlanıyorsa kare şekliniz oluşmuş demektir. E, bunu kelebek yapmak için desenli kısım alt tarafa gelecek. Beyaz kısım üst tarafta kalacak. Diğer işlemlerin aynısını yapacağız ve ortaya kelebeğimiz çıkacak. Evet, böyle bir şey çıktı. Ve sonuç böyle oldu.